Bu videoyu izlemeye başlamadan önce video beş bir izlenmiş olmalı. Bir an için dikkatimizi ekranda görünen delikli döşemenin yukarıya bakan yüzeyine, X yönüne paralel olacak şekilde yerleştirilmiş olan donatılara yoğunlaştıralım. Gelin ilk önce ilgili yüzeye ait olan alt bölgeleri bir hatırlayalım. İlgili yüzeye atılmış olan donatıların sağlaması gereken ilk koşul, her bir alt bölgeyi tam olarak kapsayacak şekilde yerleştirilmiş olmaları zorunluluğudur. Gelin her bir alt bölge için oluşturulmuş olan donatıların bu koşulu sağladıklarını modelimiz üzerinde görelim. Gelin şimdi ilgili yüzeye ait tüm donatıları bir arada görelim. Model üzerinde kolayca fark ettiğimiz gibi geçiş bölgelerinde donatı sürekliliği kaybolmaktadır. Bu durum verilen donatı aralığı ile uyumsuzluk teşkil etmesi ve ek olarak görüntü estetiğini bozması itibariyle düzeltilmesi gereken bir problemdir.